Herkese merhabalar. Bir önceki videomda çölyak hastalığı ve çölyak hastalığında glutensiz beslenmenin öneminden bahsetmiştim. Diyetisyeniniz, doktorunuz, herkes bu kadar gluten, gluten diyor. Peki siz hiç gluteni gördünüz mü? Çölyak hastalarının hayatını kabusa çeviren, bağırsakları bu denli zorlayan bu madde ne? Neye benziyor? Glutenin bir protein olduğunu söylemiştim. Özellikle hamurun ağsı yapısını ve elastikiyetini sağlayan bir protein. O yüzden bazı unlarda özellikle istenen bir protein. Gelelim 10 gram unun içerisinde ne kadar glutenin olduğunu görmeye. Buyurun izleyelim.
Herkese merhaba. Şu anda bir un fabrikasındayım. Ve burada unun içindeki gluteni sizlere göstermek istiyorum. Evet, glutenimiz bu şekilde. Elastik, lastik şeklinde çektikçe uzuyor. Şöyle bildiğiniz sakız gibi.